Tirmizi'den rivayette, Peygamberimiz bu dilek duasını, gözleri görmeyen birinin kendisinden dua talebi üzerine okumuştur. Hadis ilimlerinden Tirmizi ve Nesai'nin Sünen kitaplarında diyor ki, iki gözü görmeyen bir kimse gelip, "Ya Resulallah! Allahü Teala'ya dua et, gözlerim açılsın" dedi. Peygamber Efendimiz de kendisine, "Kusursuz bir abdest al. Sonra Ya Rabbi! Sana yalvarıyorum. Sevgili Peygamberin Muhammed Aleyhisselam'ı vesile ederek, araya koyarak, senden istiyorum. Ey çok sevdiğim Peygamberim Muhammed Aleyhisselam! Seni vesile ederek, Rabbime yalvarıyorum. Senin hatırın için kabul etmesini istiyorum. Ya Rabbi! Bu yüce peygamberi bana şefaatçi eyle. Onun hürmetine duamı kabul et" duasını okumasını söyledi. Adam, abdest alıp dua etti. Hemen gözleri açıldı.